Yüzbaşı Murat Özcan, Gerze İlçe Jandarma.
Az geri alalım arkadaşlar. Az geri alalım, az geri.
Arkadaşlar basın bir.
Sizi hatırlamadım çünkü şimdi hatırladım.
Ne doğru gelmiş.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Belediye Meclis Üyesi Güler Özlem, hoş geldiniz. Merhaba Güler Hanım. Hoş bulduk. Sağ olun.
Hoş geldiniz. Doktor Şevket Erkan, Devlet Gazetesi Başhekim.
Memnun oldum doktor bey.
Hoş geldin. Genel Meclis Üyesi Ahmet.
Muhtarım az geri git.
Muhtarım az şöyle git. Az bir şey şöyle git. Şöyle.
Sayın Valim, şöyle al. İdris Öztürk, Gerze 19 Mayıs Mahallesi Muhtarı. Muhtar arkadaşlarımız adına size bir çiçek takdim ediyoruz.
Çok teşekkür Biraz bakalım.
Ayrıca hoş geldiniz diyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk muhtarım.
Gerze Muhtarlar Derneği Başkanı Fikri Uyanık.
Az geri gelebilir
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Şöyle dur bakalım bir. Şöyle çeksinler seni bir. Hadi bakalım. Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Valim hoş geldiniz. Merkez Mahalle Muhtarı Fatih
Durma. Fatih Uysal, Gerze'nin Sesi Gazetesi Sayın Valim.
Fatih Bey. Sağ olun. Nasıl duruyor? Dik duruyor inşallah.
Kesinlikle. Baştan bu yana. Her gün buradayız.
Şöyle açalım. Az şöyle.
Yok yok. Şeyimiz yok zaten. Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Merhabalar.
Vatandaşlarımız bu tarafta, biz şöyle.
Açıktan, açıktan. Merhaba, hoş bulduk. Merhabalar, merhabalar. Merhaba, nasılsınız? Bulduk, sağ olun. Merhabalar.
Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Valimiz Kemal Cirit'in kürsüye teşriflerini arz ederim.
Kıymetli Gerzeliler, Gerze'nin kıymetli hanımefendileri, beyefendileri, bu meydanları ayın 15'inden beri nöbet tutmaya başladığınız ilk günden beri bırakmayan sevgili Gerzeliler, akşamınız mübarek olsun. Tabii sizlerle bu gece tanışmış olduk. Ama bundan sonraki süreç içerisinde de sık sık birlikte olacağız. Taziyelerinizde birlikte olacağız. Düğünlerinizde birlikte olacağız. Davet etmeseniz de kapınızı çalacağız. Ve devletle millet nasıl bir arada bulunur onu hep birlikte göreceksiniz, göstereceğiz. Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Evet, yaklaşık 13 gündür bu milletin yaşamış olduğu bir travmanın sonuçlarını dünyaya ders vererek göstermektesiniz. Bu ülke, bu millet dünyaya demokrasi dersi veriyor. Cumhuriyet dersi veriyor. Tabii bu saldıranlar bizlerin arasından Sizlerin vermiş olduğu vergilerle alınan silahlarla bu millete saldırırken onlardan daha çok vatanını düşünen, milletini seven, ben bu vatanın çocuğuyum diyen, yine kendi içinden çıkan askerlerimizle, polislerimizle ve tabii ki en önemlisi siz milletimizle durduruldular. Bunlar sadece millete saldırmadılar. Kendi içinden çıkmış olduğu askerlere de saldırdılar. Polislere de saldırdılar. Vatan evlatlarımızı hiç ayırmadan saldırdılar. Zannettiler ki biz saldırdığımız zaman bu millet evlerinden dışarıya çıkamaz. Halbuki öyle olmadı. Milletin değişen aklını göremediler. Değişen zihnini anlayamadılar. Seçilmişlerimizi anlayamadılar. Sizleri anlayamadılar. Gençlerimizi anlamadılar. Şimdi kucağınızda 7 yaşındaki çocuklarımızdan 77 yaşındaki vatandaşlarımıza, dedelerimize, amcalarımıza kadar aramızdasınız. Onları anlayamadılar. Ve sonunda anladılar tabii. Bu millet nedir gördüler. Bu milletin neye müsaade edeceğini, neye müsaade etmeyeceğini gördüler. Bu millet demokrasisine sahip çıkıyor. Bu millet büyüklerine sahip çıkıyor. Bu millet Cumhurbaşkanına sahip çıkıyor. Hükümetine sahip çıkıyor. Muhalefetine sahip çıkıyor. Meclisimiz kuruluşunda da gaziydi, şimdi de gazi oldu. O gün mecliste hangi siyasal partiye ait olunursa olunsun herkes dik duruş sergiledi. Bakınız şurada önümüzde bizim fotoğraflarımızı çekenler, sizin sesinizi bize iletenler, bizlerinkini de sizlere yansıtanlar, basın mensuplarımız dik durdu. Sizler dik durdunuz. Şu darbe nereye sonuçlanacak ona göre pozisyon alayım demediniz. Bunu sizler demediniz. Belki bazıları demiş olabilir ama sizler bunu demediniz. Onun için hepinizi tebrik ediyorum ben. Sevgili Gerzeliler, biz tarihimiz boyunca darbelerle karşı karşıya kaldık. Bunun sürecini bu 13 günlük bir süreç içerisinde birçok konuşmacı sizlere dile getirdi. Ben tekrarlamak istemiyorum.
Osmanlı'da da darbe yapmak istediler. O zaman da bir kısım Yeniçeriler isyan etti. Biz geleneğimizden bugüne kadar, millet olarak Osmanlı'dan bugüne kadar darbeciler, darbe yapmak isteyenler hiçbir zaman milletine kurşun sıkmadı. Bu paralel yapıyla Fethullahçı dediğimiz terör örgütü kadar hiçbir zaman hain olmadılar. Hainlikte sınır tanımadılar. Hainliğin sınırının olmadığını bu millete gösterdiler. Onun için sizler bu meydanlarda işte nöbet tutuyorsunuz. Biz buna müsaade etmeyiz diyorsunuz ve etmeyeceksiniz de. Bundan sonra da etmeyeceksiniz. Vatan evlatları çocuğundan büyüğüne kadar herkes her daim dik duracak. Bunu sadece bunlar yapmadılar tabii. Bir üst akıl her daim bunlara emirler verdi. Küresel güçler bizlerle oynamak istediler. Bu ülkenin vizyonunun önüne geçmek istediler. Vizyonsuz bir ülke çıksın ortaya yere demek istediler. Hep bunu diyorlardı zaten. Ama planları bundan 13 gün önceki geceymiş. Ona göre planlarını yapmışlar. Ama sizler, önce sizler dik durdunuz. O sizin paranızla alınan silahların önüne önce sizler geçtiniz. 250'ye yakın şehit verdik. 2500'e yakın yaralı verdik. Ama bugün aynı durum olsa binlercesi sokağa çıkmaya hazır, binlerceniz bu milleti korumak için hazırsınız. Bunu bizler biliyoruz. Sevgili Gerzeliler, sizleri uzunca bir süre buralarda tutarak yormak istemiyoruz. Ama şunu söyleyebilirim. Sinop Valisi olarak bugün ilk defa sizlerle tanıştım. Bundan sonraki süreçte başta söylediğim gibi her ortamda sizlerle birlikte olacağız. Bütün sorunlarınızda ben ve kaymakam arkadaşlarım, seçilmişlerimiz, belediye başkanlarımız, aranızda birçok köyümüzün muhtarı var. Muhtarlarımız, mahalle muhtarlarımız, İl Genel Meclisi üyelerimiz sizler için çalışmak için yükümlüyüz, görevliyiz, size hizmete mecburuz. Sayın Cumhurbaşkanımız ve hükümetimizin direktifleri doğrultusunda siz bu meydanları bırakmıyorsunuz, biz de hizmet yönünde çalışmalarımızı bırakmayacağız. O sözü veriyorum. Bugün çeşitli konuşmacılar da dile getirdiler. O yapıya ait olmak üzere, o terör yapısına ait olmak üzere ne varsa kapattık. Okulları, yurtları, evleri, dernekleri, sendikaları ne varsa şu an Sinop'ta kapatıldı.
Onlara yardımcı olmak isteyen, yardım eden, finans kaynaklarıyla bunların yanına destek olanlara da dokunacağız. Ama bizler yanlışa yanlışla karşılık vermeyeceğiz. Bunları hukuk önünde hesap vermelerini sağlayacağız. Gerze Meydanı'ndan da bu sözü sizlere veriyorum. Demokrasi yürüyüşünüz kutlu olsun. Geceniz kutlu olsun. Bu dik duruşunuz her daim devam etsin. Hepinize şimdiden Allah'a ısmarladık. Demokrasi mücadelenizde yanında olduğumuzu bir kez daha belirterek hoşça kalın diyorum. Sağ olunuz, var olunuz.
Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Kaymakamımız Bülent Bayraktar'ın kürsüye teşriflerini arz ederim.
Sayın Valim, İl merkezimizden gelen çok değerli protokol üyeleri, kıymetli Gerzeliler, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Artık resmi literatüre girmiş adıyla FETÖ denen kanlı terör örgütü aslında yaklaşık 40-45 yıldır bir virüs gibi devletin hücrelerine kadar sızmış ve 15 Temmuz 2016 tarihi itibariyle de adeta Haçlı Ehli Salip ordusu gibi bu milletin üstüne bir karabasan gibi çökmeye çalışmıştır. Ancak bu millet yüksek ferasetiyle belki Amasya Genelgesi'nden, Erzurum Kongresi'nden, Sivas Kongresi'nden aldığı güçle, Lozan Antlaşması ruhuyla ve Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifliğiyle sokaklara çıkmış ve Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi bu ülkenin ilelebet payidar kalacağı konusundaki duruşunu tarihe kalın harflerle yazdırmıştır. Ve bu yazın adı da hiç kuşku yok ki demokrasidir. Bu yüzden sizlere ne kadar minnettar olsak azdır. Hepinizden, bütün Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşlarından Allah razı olsun. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Saygılar sunuyorum.
Gerze Belediye Başkanı Osman Belovacıklı'yı davet ediyorum.
Evet, Sayın Valim, İl Jandarma Alay Komutanım. Evet, yükleyebilirler arkadaşlar. Hiç önemli değil. Biz Evet, gayet normal. Yuhlayabilirsiniz ama şunu gerçekten içtenlikle söylüyorum. 15 Temmuz'da yapılan hareket laik, demokratik, hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne yapılmış en ağır hakarettir. Ben şahsım özellikle Fethullah Gülen örgütünün yıllardır bu ülkenin dibini kazdığını her ortamda söyledim. Daha gençliğimde Fethullah Gülen örgütü vardı. Gençliğimden beri ülkemizin dibini kazdığını, ülkemizin, cumhuriyetimizin yıkılması için gerekli örgütlenmeyi yaptığını her ortamda söyledim. İkiyüzlülük yapmadım, riyakarlık yapmadım. Yuhlayın arkadaşlar. Ben bunu her ortamda haykırdım. Şimdi orada yanan canlar bizim canlarımız. Bu cumhuriyeti korumak için, bu ülkeyi korumak için canlarını veren canlar bizim canlarımız. Bu canları rahmetle anıyorum. Mekanları cennet olsun. Bütün şehitlerimizin mekanları cennet olsun. Her türlü teröre karşı mücadele veren tüm şehitlerimizin, jandarmalarımızın, askerlerimizin, polislerimizin hepsinin ruhu şad olsun. Fethullah terör örgütü içimize sinsice girdi. Bütün okullarımızı işgal etti. Yurtlarımızı işgal etti. Biz bunlara karşı mücadele edemedik. Niye edemedik? Çünkü her türlü ortamı kullandılar. Bu kalemun gibiler. Her türlü imkanları kendi lehlerine çevirdiler. Ve sonuçta bugünlere geldik. Bu örgüt şimdi değil, 16 tane Türk devletinin yıkılışında da vardı arkadaşlar. Tarihteki 16 Türk devleti içimizden yıkıldı. İçimizdeki hainler yüzünden yıkıldı. Hainlere işbirliği yapanlar yüzünden yıkıldı. Fakat Türkiye Cumhuriyeti bu hainlere göz açtırmayacak. Bizler, sizler dik durduğunuz sürece, bu ülkenin jandarması, bu ülkenin ordusu, bu ülkenin polisi dik durduğu sürece, çünkü halktan oluşuyor, göz açtırmayacağız ve bu ülke ilelebet payidar kalacak.
Evet, devlet her zaman görevini yapar. Bundan sonra da görevini layığıyla yapacağına inanıyoruz. Biz devletimizi seviyoruz. Laik demokratik sistemin ne kadar önemli olduğunu biz 15 Temmuz'da anladık. Biz bu ülkeye sahip çıkıyoruz. Ve çıkmaya da devam edeceğiz. Evet, sözü fazla uzatmayayım. Ama şunu iyi bilin. Fethullah Gülen'e başta da karşı çıktık. Şimdi de karşı çıkacağız. Ölümüne de karşı çıkacağız. Herkese iyi akşamlar.
AK Parti İlçe Başkanı İzzet Karaman'ı konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, İlçe Garnizon Komutanımız, Emniyet Müdürümüz, Belediye Başkanımız, İl Garnizon Komutanımız, öncelikle hepiniz bu akşamki demokrasi nöbetimize hoş geldiniz. Ama asıl burada demokrasi nöbetini tutan, 13 gündür bizimle olan, ben öncelikle şurada görünen bu insanlar, bu vatanını korumak için buraya gelen insanlar için bir alkış istiyorum. Bu FETÖ isimli terör örgütünün ülkemizde darbe girişimi yapmasının üzerinden 13 gün geçti biliyorsunuz saygıdeğer dostlar. Biz 13 gündür bu meydandayız. Bizleri yalnız bırakmayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, haklarını helal etsinler. Buradan öncelikle ilçe emniyet personelimize, jandarma personelimize, Diyanet personelimize teşekkürü bir borç biliyorum. Çünkü onlar bizleri hiç yalnız bırakmadılar. Ve bırakmayacaklarını zaten biliyorduk. Allah onlardan da razı olsun. Görevlerinde başarılar diliyoruz. Bu eylemlerin başlangıcında çok canlar yandı. Aslında isimlerini zikretmemiz gereken çok insanlar var. Ama hepimiz televizyonda izliyoruz, görüyoruz. Bu işin en önde olan, hiç gözünü kırpmadan canı pahasına vücudundan 30 kurşun çıkarılan Astsubay Ömer Halis Demir'i burada rahmetle, şükranla anmak istiyorum. Allah mekanını cennet, kabrini pürnur eylesin inşallah. Ben hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Biz Cumhurbaşkanımızın vereceği ikinci bir emre kadar her gece buradayız inşallah. Hepinizi her gece tekrar burada bizle birlikte bu nöbette görmekten mutluluk ve onur duyacağız. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Mahalle muhtarları adına konuşmasını yapmak üzere İdris Öztürk'ü davet ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, İl Komutanı, İl Jandarma Komutanım, Sayın Emniyet Müdürüm, demokrasimizin temelini oluşturan muhtar arkadaşlarım, basınımızın güzide mensupları, sevgili Gerzeliler, ilçemizde misafir olarak bulunan <clears throat> ve demokrasi mücadelemize katılarak destek veren hanımefendiler, beyefendiler ve yiğit gençler, sizi en derin kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Sayın Valim, işlerinizin çok yoğunluğuna rağmen demokrasi mücadelemizde bizleri yalnız bırakmayarak aramıza katılmış ve bizleri onurlandırmış bulunmaktasınız. Teşekkür ediyoruz. Ülkemiz, ülkemiz zorlu ve kritik bir sürecin içinden geçmektedir. Bu ülkenin suyu, havası ve güzellikleriyle içimizde bulunan hain olarak ortaya çıkan insan müsveddelerinin sebep olduğu ağır bir travma yaşıyoruz. Bu ağır süreçte Sayın Cumhurbaşkanımız ve Başkomutanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlı ve dik duruşu ile ülkemiz üzerinde oynanan oyunlara dur diyerek 79 milyon halkı meydanlara demokrasiye sahip çıkmak için çağrı yapmıştır. Ve tüm halkımız demokrasiye sahip çıkma adına birlik, beraberlik içinde yaptığımız mücadeleye devam etmekteyiz. Sözlerime son verirken milli şairimiz Mehmet Akif'in dediği gibi Allah bu memleketimize bir daha İstiklal Marşı yazdırmayı nasip etmesin. Amin. Sayın Valim, saygıdeğer Gerzeliler, Merkez Muhtarı arkadaşlarım adına hürmetle selamlıyorum. Geceniz mübarek, mücadeleniz kutlu olsun. Selam ve saygıyla hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
مباركا فيه جزيلا جميلا دائما بدوام ملك الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. والصلاة والسلام على سيدنا نبينا هادينا إلى الله، داعينا إلى الله، شفيعنا عند الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا عليم يا حليم يا علي يا عظيم، تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Şu anda milletçe millet meydanında toplandık. Ümitle ellerimizi açtık. Huzuruna geldik. Kapına sığındık. Rahmetine yöneldik. Sana açılan ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Dualarımızı, isteklerimizi, niyazlarımızı dergâh-ı izzetinde kabulü karin eyle ya Rabbel Alemin. Günlerden beri şu milletin meydanında ve doğusuyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle cennet vatanımızın bütün meydanlarında olan namluları bertaraf etmek, yapılan ihanetleri tesirsiz hale getirmek için, vatanı için, milleti için, mukaddesatı için, istikbali için, istiklali için nöbet tutan şu aziz kardeşlerimizden sen razı ol ya Rabbel Alemin. Bu aziz milletimizi hiçbir zaman zelil etme ya Rabbel Alemin. Hürriyet içerisinde yaşayan şu milletimize hiçbir zaman esaret gösterme ya Rabbel Alemin. Şu gök kubbede çınlanan ezan seslerini indirtme ya Rabbel Alemin. Semalarımızda dalgalanan şanlı bayrağımızı indirtme ya Rabbel Alemin. Şu necip milletin boynunu büktürme Allah'ım. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin.
Doğusuyla, batısıyla, her zaman, her rengiyle beraber Allah'ım şu anda şu meydanda, devletimizde, yöneticilerimizde, bütün siyasi partilerimizde, bütün sivil toplum örgütlerimizde, kadınımızda, erkeğimizde, hocamızda, esnafımızda, önlü öğretmenlerimizde bir araya geldik Allah'ım. Birliğimizi bozma ya Rabbel Alemin. Kardeş olarak yaşıyoruz. Kardeşliğimizi bozma ya Rabbel Alemin. Birbirimizi severek, hak ve hukuklarımızı gözeterek şu güzel vatanda, cennet vatanda ilelebet yaşamamızı nasibi müyesser eyle ya Rabbel Alemin.